Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Transfer takibi ortaya çıktı. Galatasaray'ın kalecisi yine Güney Amerikalı olabilir. Galatasaray'da Muslera sonrası kalecinin kim olacağı belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın kaleci transferi konusunda sürpriz bir isim gündemde. Fernando Muslera ile yollar ayırması beklenen Galatasaray'da deneyimli kalecinin yerine kimin geleceği merak ediliyor. Brezilya basından UOL'nin haberine göre Galatasaray'ın Santos forması giyen Gabriel Brazao ile ilgilendiği iddia edildi. Sarı Kırmızıların 24 yaşındaki file bekçisini 5 aydır takip ettiği aktarılıyor. Gabriel Brazao'nun menajeriyle ilk temas kuruldu. Cruzeiro altyapısında yetişen Gabriel daha sonra Parma, Inter, Albacete, Real Oviedo, Spal ve Ternana'da oynadı. Gabriel Brazao bu sezon Santos'ta 19 maça çıktı. 4'ünde kalesini gole kapattı. Santos ile olan kontratı 31 Aralık 2028'de bitiyor ve Gabriel'in piyasa değeri 4 milyon euro. Santos'un Brezilyalı file bekçisi bu sezon 19 maçta oynadı, 25 gol yedi. Gabriel Brazao 4 müsabakada kalesini gole kapattı. Cruzeiro altyapısında yetişen Brazao Ocak 2019'da 6 milyon euro bonservisle Parma'ya gittikten 6 ay sonra 6 milyon 300 bin euroya Inter'e imza attı. İtalyan devinde forma şansı bulamayan Brazao sırasıyla Albacete, Real Oviedo, Cruzeiro, Spal ve Ternana'ya kiralandıktan sonra Şubat 2024'te Santos'a geri döndü. Brazao, Brezilya milli takımıyla katıldığı 2017 FIFA U17 Dünya Kupası'nda altın eldiven ödülünü almıştı.